Kızıl Tilkiler, Ardahan, Kars ve Iğdır kırsal alanındalar. Bir kez daha kışın dondurucu soğuğundan galip çıktılar. Tüneller kazdılar, yavru yetiştirdiler. Artık soylarını devam ettirecekler. TRT Belgesel, Kızıl Tilkilerin yer altındaki yaşamlarını gözledi. Acımasız dünyalarına şahit oldu. Karanlık dehlizlerde süren gizemli yaşamlar TRT Belgesel'de. Türkiye'nin doğal hayatını Türk yönetmenlerin gözüyle izlemeye devam ediyoruz.